Allah inkar ediyor. Ezanın doğru olduğuna inanmıyor. Tamam. Ee, marifetullah. Atlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın nur marifetine yetişmek ve bakmak iktiza ediyor ki, yetişmek ve bakmak senin üstünden geçen elini uzatma lemalar yüz yirmi sekizdeki şey. Hazır mıyız? Hazırız. Zira marifet bir şeyi tefekkür ve tahkike müstenit olup, marifet bir şeyi tefekkür ve tahkike müstenit olup ve davamıza vukuf peyda ederek ve netice ve asarını tedebbür, tedebbür ederek muhakkikane bilmektir. Yani irfan bir şeyin bütün hususiyetlerini bilmek. İrfan bir şeyin bütün hususiyetlerini bilmek ve onda mutahassis olmaktır. İlim ise umumi bir şekilde bilmektir. İlmin mukabili cehil, marifetin mukabili ise inkardır. Gayrimunteşir. Bu yerde göremezsiniz bunu. Yani ilmin e, karşıtı, öyle diyeyim, daha uydurukçası, e, cehildir. Marifetin karşıtı inkardır. E, Allah marifet sahibi değildir, ilim sahibidir. Marifet sonradan bilmeyle alakalıdır. İlim ise sübutu sıfattır. İlim daha amdır, daha geneldir. Anlıyor musun? Yani Allah marifet sahibi olmaz. Yani Allah bilmez yani. Allah yani bilmez ne? Alarak bir şey bilmez. Allah ezeli ve ebedi biliyor. Bir şey yeniden öğrenmez. Yeniden öğrenenlere marifet denilir.
Zaten hassasıdır yani abi.
Evet, sıfatıdır. Evet, zatı asasıdır. Doğru.
Geçen abi <clears throat> bu Barla on dokuzdan ders yaparken Risale-i Nur Marifetullah değil şuhuttur herhalde diyor.
Yani meratibinden bahsediyor. Daha ileri geçince e, daha ilerisidir o.
Ha, ha.
Marifet değil, şuhuttur.
Yani buna örnek olsun diye dedim yani.
Şuhuttan he, çok güzel, doğru. Çok doğru. Marifetullah'tan muhabbetullah için bir perde hükmündeymiş. yirmi dördüncü söz beşinci dal. Marifetullah da muhabbetullah için bir perde.
Anladık mı burayı? Marifetullah da muhabbetullah. Mesela muhabbetullah marifetullah'tan sonradır. O zaman marifetullah bir zemindir. Onda muhabbetullah ortaya çıkıyor.
Sana bir tanı, sev, itaat et diye bir şey yaptım abi.
Nasıl?
Tanı, tanı, marifetullah, sev, muhabbetullah, itaat et, ibadetullah.
Doğru.
Tanı, sev, itaat et.
Doğru. Başka? Sözler iki yüz doksana şöyle geçiyor. Fakat her bir burhan geldikçe daha revnektar, daha şirin, daha hoş, daha nurani, daha güzel marifet tabakaları, tanımak perdeleri, muhabbet pencereleri açıldığı için bekledim diyor. Din, bekledim, dinledim. yirmi ikinci sözdeki inatçı adamın beyanı, mesela çiçekte mülevin ismi bil fiil var. Bende bil kuvve olarak var. Mesela şu çiçekteki renk, gerçi rengi kalmamış ama diyelim ki kabul etti, öyle bir çiçek var. O bil fiil denilir. Onun bende kainatın çekirdeğiyim ya, bunun çekirdeğinde bil kuvve var. Yani bu çiçeği meydan çıkan kaynak çekirdeği. Bunun çekirdeğine ne deniliyor? Bil kuvve. Bu buna çıkana ne deniliyor? Bil fiil. Tamam. Şimdi kainat bil fiil. Çıkan bil fiil. Ee, insan ise bil kuvve. İyi dinleyin, bu çok önemli. Bak çekirdek bil kuvve, ağaç bil fiil, yani kuvvenin fiile dönüşmüş hali. İnsan kainatın hulasa haritası, çekirdeği rüznamesi ya, çekirdeği. Buna bil kuvve denilir. Kainat insanın bil fiili. Bil fiil, fiile çıkmış. Hı. Bendeki bil kuvve ile kainattaki bil fiil arasındaki muna, münasebetin adı marifettir. Bu gavurda da vardır. Fizik, kimya var. Ama bunu Allah'a dayandırırsa marifetullah olur. Mesela çiçekte mülevin ismi var. Bir fiil var. Bendeki bil kuvve olarak var. Bendeki bil kuvve ile çiçekteki bil fiil olarak gözüken mülevin ismine, mülevin ismine bağ kurabilmek marifetullah, su gibi bu. Bağ kurmak su e, gibi olan burhanlar eşyaya baksa, burhan bu. Eşyasız marifet olmuyor. Eşyasız marifet olmuyor. Eşyanın bende uyandırdıkları marifet ise Cenab-ı Hakk'a bunu bağlamak marifetullah oluyor. Mesela Aynaya kendin için bakan adam aynayı görmez. Aynaya kendi için bakan, mesela erkekler aynayı görmez hiç. Aynaya kendi için baktığı için aynayı görmez. Aynaya da kadınlar, ev hanımları da kendilerini görmez. Silmek için bakar. Tamam. Aynaya da ayna için bakınca, silmek için olunca kendisi ikinci derecede olur. Aynaya kendi için bakan adam aynayı görmez. Biz de bir aynayız. Aynaya ayna için bakmak marifetullah. Bir tek insan böyle bakabiliyor. Zira bütün alemler onda. İnsan da bir ayna. Kendin kendin için bakarsan marifet. Eğer Allah için bakabiliyorsan marifetullah oluyor. Marifetullah sendeki çekirdeğin uyanması gibi bizzat lezzet var. altı yüz on dokuz sözlerde geçiyor. Yani çekirdek uyanırsa lezzet oluyor. Yani bil kuvve, yani bil kuvve artık bir kuvve ile bir fiili bilmesi lazım. Bilinmesi gerekiyor. Çekirdeğe bil kuvve deniliyor, ağaca bil fiil deniliyor. Ee, bil kuvve çekirdekteki hakikat bil fiile dönüşme anına lezzet denilir. Cinsellik buna çok güzel bir misaldir. Yani karşıki tarafa, tarlaya tohumu ekmekte bir kuvvelikten bir fiile çıkarken lezzet oluyor.
Hasan abicim çok özür dilerim. Ben belki çok sonradan katıldığım için bu tarifleri çok iyi bilmiyorum ama kafamda şöyle bir şey oluştu çekirdek ağaç örneği verince. Şu manada mı? Yani bir potansiyeli bil kuvve e, işleme geçmiş halinde mesela ceylan gibi.
Tamam, anladı aynı.
Ceylan öyle değil mi yani?
Anlamış, doğru anladı. Çekirdeğe bil kuvve, ağaca bil fiil işte. İnsanın bilgisi bil kuvve, fiile dönüşmüş hali bir fiil. Bu sözler altı yüz on dokuz. İnatçı adam o yüzden bekliyor. Hakikat ilmini, hakiki hikmeti istersen Cenab-ı Hakk'ın marifetini kazan. Çünkü bütün hakaiki mevcudat ismi Hakk'ın şuatı ve esmasının tezahüratı ve sıfatının tecelliyatıdırlar. Maddi ve manevi cevheri, arazı her bir şeyin, her bir insanın hakikati birer ismin nuruna dayanır ve hakikatına istinad eder. Yoksa hakikatsız, ehemmiyetsiz bir surettir. Sözler dört yüz yetmiş üç.
Sana bir sıfat, e, sıfatta ve esmada farklı söyledi abi. Sıfatta tecelli dedi, ötekine cilve dedi galiba. Farkını.
Bak şimdi.
Nerede? Burada mı? Çünkü bütün hakaiki mevcudat ismi hakkın şuatı, isim ve esmasının tezahüratı. Ters söyledin sen şimdi. Esmasının tezahüratı, sıfatının tecelliyatıdırlar. Mesela şöyle diyeyim. Bu kainat aynadır. Ne gözüküyor bu aynada? Esma. Peki esma aynada gözüküyorsa ayna nedir? Sıfattır. Marifet bilmek. Tabakaya bakıyor. Yani meratibe bakar. Hulasalanmış ya, onun için okuyorum. Tak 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 böyle kitaplardan toplanmış şuradan buradan. Arada bağlamalar da var. Nereden okuyor diye. Marifet bilmek ve tabakaya bakar. Suya bakar, tanımak. Perdeye bakıyor. Perde örtmek, örtmekten çıkıp gösteren oluyor. Bir de okuyayım. Marifet bilmek, tabakaya bakıyor. Suya bakar, tanımak. Perdeyi, perdedir yani. Su perdedir. Ama perde örtmekten çıkıp gösteren oluyor. Su perdesi. Yani biz perdeyi örten diye hep biliyoruz. Oysa perde hakikatin ortaya çıktığı zemin. Mesela havas perdesi, toprak perdesi, sinema perdesi, filmin ortaya çıktığı yer. Havaya bakar, muhabbet ise pencerelere bakıyor. Hava pencere. Pencere, su perde. Nura bakar, gaflet perdesini pencereden çekmek gibi. Muhabbeti netice veriyor. Üçü cem olursa muhabbetullah oluyor. Bak, anladınız mı? Su,
Perde.
bakarsın perdeye bakıyor. Perde örtmek değil, dil içini çıkartmaktır. Su çekirdeği verdiğimiz zaman içini çıkartıyor. Havaya bakar, muhabbet, pencere bu. Nura bakar, gafleti kaldırıyor. Demek ki su ortaya çıkarıyor, hava baktırıyor, e, nur ise gafleti ortadan kaldırıyor, neticesi ise marifetullah oluyor.
Su gibi, yani üç tane şeyimiz vardı ya kategorimiz. Su, hava, nur, marifetullah delil, zemini yani. Bu su, hava, e, nur, zemin demektir. Yani yapıdır. Sistemin işleyişi, kainat, şu kainatın işlevindeki yazılımın temelleridir. Yani su ile ifade etmek, hava ile ifade etmek, nur ile ifade etmek. Yazılım sisteminin yapılarından bahsediyor. Yani su demek perdedir. Hakikatin ortaya çıktığı. Hava ise bakılmaktır. Nur ise gafletini ortadan kaldıran şey. Muhabbeti netice veriyor. Mesela Hasan Efendi'nin eceli otuz kırk gün kalmıştı. Gayet susamış bir adamın Abu Kevser gibi tatlı suya rast gelir, rast gelirken yapışması gibi öyle de otuz ikinci söze yapışmış, mütemadiyen mutala yapa yapa tefeyyüz ede ede hususan üçüncü mevkıfındaki muhabbetullah bahsinde tamamıyla derdine deva bulmuş ve bir kutbul azamdan beklediği feyzi onda bulmuş.